Fırat, neredesin? Nihayet geldin.
Affedersiniz. Kimsin sen sorusunun benim için cevabıydı. Mesele varılacak yer değil, yolda olmak. Yolculuk. Yani keşfetmek. Asıl olan, gerçek olan insanın kendine dair yaptığı keşiflerdir. Tabii bu keşifler her zaman hoş olmuyor. Bazen rüzgara karşı fırtınanın içerisinde kanat çırpmak yorucu olabiliyor. Ama asıl olan bu yolculuk sırasında kendimizi bulma çabasıdır. Hem belli mi olur? Belki onu bulmak için çıktığınız bu yolda siz onu bulmadan o gelip sizin gönül kapınızı çalabilir. Asıl önemli olan o gelip gönül kapınızı çaldığında Anda kalıp farkında olmaktır. Korkmazer soyadından sıyrılıp, Zerin Giyim markasını bir kenara koyup, asıl olan insana dönersek, Feride Hanım'ın ve kurduğu ekibin aslında tasarladığı şey sadece elbise değildi.
Kim bu kız Perihan? Faik. Tahsin. Senin kızın mı o?
Ümit ederiz ki bu defileden sonra hepiniz hayatlarınızı tekrar gözden geçirirken ihtiyaç duyduğunuz ışığın kendiniz olduğunu fark edersiniz.
Hasibe! Eğer ağzından tek laf kaçıracak olursan kendimle beraber seni de yakarım bilmiş ol.